Hepimizin anlatacak bir hikayesi vardır, değil mi? Peki ama bir hikayeyi sadece bir anı olmaktan çıkarıp dinlenmeye değer, hatta unutulmaz kılan şey ne? İşte şimdi dünyanın en ünlü hikaye anlatıcılığı platformlarından biri olan The Moth'un uzman tavsiyeleriyle gelin bu işin sırrını beraber çözelim. Aslında her şey bu temel fikirle başlıyor. Hikaye anlatmak en basit haliyle bir bağ kurma eylemidir. İnsan olmanın özünde bu var. Empati kurmamızı sağlar, kalıcı bir etki bırakır ve ortak insanlığımızı kutlar. İşte milyon dolarlık soru bu. Tamam ama nasıl? Sıradan bir anıyı alıp dinleyenin kalbine dokunacak bir şeye nasıl dönüştürürüz? Bütün mesele bu ve biz de tam olarak bu sorunun peşine düşeceğiz. Yol haritamız da hazır. Karşımızdaki bu şema, The Moth'un o meşhur rehberinin bir özeti aslında. Hikaye anlatma sanatının her adımında bize rehberlik edecek. Hadi başlayalım. Yolculuğumuzun ilk adımı. Her şeyden önce kendi hayatımızdan anlatmaya değer o hikayeyi bulmamız lazım. Çünkü biliyorsunuz her şey doğru malzemeyle başlar. İşte The Moth'un belki de en temel, en katı kuralı, anlattığınız hikaye sizin başınızdan geçmiş olmalı. Gerçek ve kişisel bir deneyime dayanmalı. Başkasının değil, sizin hikayeniz olmalı. Çünkü dinleyici o samimiyet farkını, inanın bana, anında anlar. Peki, tamam da kendi hayatımızdaki o hikayeleri nasıl bulup çıkaracağız? İşte bu gördüğünüz maddeler size bir nevi yol gösterecek. Önce sizi değiştiren, bir dönüşüm yaşatan o anı düşünün. Sonra, bu çok önemli, tek bir olaya odaklanın. Dağılmayın. Ve en can alıcı soru, o anda benim için risk neydi? Neyi kazanabilir, neyi kaybedebilirdim? İşte bu sorular hikayenizin o evrensel, herkesin kendinden bir şey bulacağı özünü ortaya çıkaracak.
Tamam, hikayemizin konusunu bulduk diyelim. Peki onu bir araya getiren temel malzemeler neler? Her harika hikayenin sahip olması gereken o 5 temel bileşene bakalım şimdi. Bunları bir yemeğin olmazsa olmazları gibi düşünebilirsiniz. İşte karşınızda The Moth'un o meşhur beşlisi. Birincisi zaten konuştuk. Hikaye sizin başınızdan geçmiş olmalı. İkincisi, net bir kurgusu olmalı. Yani bir başlangıcı, gelişmesi ve bir sonu. 3. Ortada net riskler olmalı. Dinleyici neyin tehlikede olduğunu anlamalı. 4. Hikayenin sonunda bir değişim yaşanmalı. Sizde veya durumda. Ve beşincisi, belki de en önemlisi, dürüstlük ve kırılganlık.
Bakın bu son madde çok önemli. Çünkü dinleyiciyle o gerçek bağı kurmanızı sağlayan şey aslında tam olarak bu dürüstlük ve kırılganlık. Unutmayın, insanlar mükemmelliğe değil, sahiciliğe bağlanır.
Malzemelerimiz tamam. Şimdi sıra geldi bu malzemeleri kullanarak hikayemizin iskeletini, yani kurgusunu oluşturmaya. Bunu nasıl yapacağız? Gelin bakalım.
Aslında tatmin edici her hikaye aşağı yukarı bu haritayı izler. Önce sahneyi kurarsınız, dinleyiciye neredeyiz, ne zamandayız bilgisini verirsiniz. Sonra çatışmayı ortaya koyarsınız. Hikayenin ana meselesi ne? Ardından riskleri artırırsınız. Olaylar geliştikçe gerilim tırmanır, bir zirve noktasına yani bir klimaksa ulaşırsınız ve son olarak ya bir çözüme kavuşturursunuz ya da olan biten üzerine bir yansımayla, bir düşünceyle bitirirsiniz.
Şunu aklınızdan hiç çıkarmayın. Ne kazanılabilirdi, ne kaybedilebilirdi? Bu soru hikayenizin motorudur. Eğer ortada bir risk yoksa, dinleyicinin sizi umursaması için de bir sebep kalmaz. Riskler, hikayenize o gücü veren yakıtın ta kendisidir.
Pekala, iskeletimiz hazır. Şimdi gelelim işin sihirli kısmına. Bu yapıyı alıp ona nasıl kan, can vereceğiz? Onu nasıl canlı, nefes alan bir deneyime dönüştüreceğiz?
İşte burada karşımıza o meşhur anlatma göster ilkesi çıkıyor. Mesela gergindim demek yerine kürsüyü sıkarken ellerim titriyordu, tek bir ter damlasının sırtımdan aşağı süzüldüğünü hissedebiliyordum demek, aradaki farkı görüyor musunuz? Birincisinde bilgi veriyorsunuz, ikincisinde ise o anı dinleyiciye yaşatıyorsunuz. Aynen bir rapor okumakla bir film izlemek arasındaki fark gibi.
Peki hikayenize bu zenginliği nasıl katacaksınız? 1. Çok belirgin canlı ayrıntılar kullanın. Sadece araba demeyin. Paslı, kiraz kırmızısı, 78 model o Ford deyin. 2. Diğer karakterleri konuşturun. Diyaloglar hikayeyi canlandırır. 3. Mizahı zorlamayın. Bırakın hayatın içindeki o doğal komiklikler kendiliğinden ortaya çıksın. Ve son olarak daima hikayenizin o duygusal özünü, dinleyiciyi yakalayacak o kalbi arayın.
Harika. Şimdiye kadar ne yapmamız gerektiğini konuştuk. Bir de ne yapmamamız gerektiğine bakalım. Yani sık düşülen tuzaklara ve tabii ki pratik yaparak nasıl daha iyi olabileceğimize.
Karşınızda üç büyük tuzak. Birincisi, dinleyiciyi gereksiz bilgiye boğmak. Her detayı anlatmak zorunda değilsiniz. İkincisi, zorla komik olmaya çalışmak veya alkış beklemek. Bırakın tepkiler doğal gelsin. Ve üçüncüsü, her şeyi böyle masal gibi çok temiz bir sona bağlama çabası. Bu tuzaklara düşerseniz hikayenizin gücünü kendi elinizle azaltmış olursunuz.
Çünkü gerçek hayat böyle değildir, değil mi? Gerçek hayat karmaşıktır. Bazen belirsizlikler vardır. Hikayenizin de illa mükemmel, her sorunun çözüldüğü bir sona ihtiyacı yok. Bazen o nüanslara, o belirsizliklere izin vermek hikayenizi çok daha gerçek ve güçlü kılar.
Peki nasıl daha iyi olacağız? Nasıl pratik yapacağız? İşte size somut bir eylem planı.
Birincisi ve belki de en önemlisi, sakın metni kelimesi kelimesine ezberlemeyin. Hikayenin akışını, ana durakları bilin, yeter. Bırakın kelimeler o an ağzınızdan dökülsün. İkincisi, hikayenizi güvendiğiniz birkaç kişiye anlatın. Onların geri bildirimleri çok değerli. 3. Bol bol iyi hikaye anlatıcısı dinleyin. Ve son olarak, yapıyı kurarken şöyle düşünün. Hikayenizin büyük kayaları, yani ana olayları neler? Ve bu kayaların arasını dolduran çakıl taşları, yani o küçük canlı detaylar neler? Sonuçta tüm bu tekniklerin, tüm bu kuralların ötesinde asıl mesele bu. Amaç mükemmel bir performans sergilemek değil. Amaç bir insan olarak başka bir insanla gerçek bir bağ kurmak. Hikayenin kalbi tam olarak burada atıyor. Bu söz her şeyi özetliyor aslında. O cesur dürüstlüğü gösterdiğinizde, yani kendinizi biraz olsun açtığınızda, anlattığınız şey basit bir hikaye olmaktan çıkıp unutulmaz bir deneyime dönüşüyor. E şimdi soru size geliyor. Sadece ve sadece sizin anlatabileceğiniz o tek hikaye hangisi? Unutmayın, hepimizin anlatmaya değer bir hikayesi var. Belki de sizinkini bulma ve anlatma zamanı gelmiştir.